Denizlili yönetmen, senarist ve yapımcı Emrah Almas, polisiye alanında Karanlık Sokaklar Mücadele dizisiyle 2019 yılında sektöre giriş yapmıştı. Dizi 2020 yılında İstanbul'da düzenlenen kısa film yarışmasında ödül aldı. Bir ay önce de aynı proje Antalya'da düzenlenen kısa film yarışmasında ödüle layık görüldü. Kısa sürede adından söz ettiren yönetmen Almas yeni projeye imza attı. Almas, Uçurumun Kenarında Bir Kadın kitabını yazdı, ardından bu kitabı filme dönüştürdü. Aile içi şiddetin konu alındığı, kadının şiddetle mücadelesini anlatan filmin çekimlerine Denizli merkezde başlandı. Filmin oyuncu kadrosu da Denizlili. İstanbul'dan iki konuk oyuncu da filmde yer alıyor. Almas ve film ekibi film hakkında bilgiler verdi.
Bugün Karanlık Sokaklar Mücadele oyuncu ekibimizle beraber buradayız. Biliyorsunuz 2017'de sanat adına biz bir proje başlattık Denizli'de. Bu nedir? Kısa filmdir. Karanlık Sokaklar Mücadele polisiye bir film. 2020'de İstanbul'da kısa film ödül yarışmasına katıldık. 300, Türkiye geneli 300 kısa film arasından ilk elemelerde ilk 100'e girdik ve daha sonra akabinde de 100 filmin içinden 5. gelerek Denizli'ye ödülümüzü getirdik. Bu yıl da Allah nasip etti. Geçen haftalarda Antalya'da bir ödül gala gecesi olmuştu. Ekibimizle beraber ikinci projemiz için Antalya ödül gecesine gittik. Orada da Allah'ın izniyle üçüncü gelerek yarışmadan ödülü tekrardan Denizli'ye getirdik. Şimdi buradayız. Bugün Denizli'de yeni projemiz olan filmimizin çekimleri için toplandık. İnşallah 2022'de de Şubat ayında İstanbul'da olacak olan İmaj Medya Ajans'ın organize ettiği kısa film ödül yarışmasına katılacağız. İnşallah bu çekmiş olduğumuz filmle, projeyle beraber. Umarım bu proje birinci gelir, birincilik alarak, ödül alarak Denizli'ye geliriz, kazandırırız.
Uzun bir süredir gerek kadına şiddet, çocuk istismarı, hayvana şiddetle ilgili bir takım projeler yapıyorum.
Ve bu projeleri belli çaplı zamanlarda yayınlama fırsatım oldu. Ve şu an gerek sokak sokak birçok yerleri geziyoruz ve projemizi daha nitelikli ve birçok insanlara duyurabilmek adına elimizden geldiğince destek vermek, yani destek arıyoruz ve aynı zamanda kendi imkanlarımızla sesimizi birçok kesime duyurmaya çalışıyoruz. Ve bu projede kendisi hem maddi manevi bizlere destek verdiği için çok teşekkür ederiz ve en önemlisi ekip olarak da her zaman yanımda olduğu için de kendisine çok teşekkür ederim.
Şimdi Karanlık Sokaklar Mücadele oyuncusu da başkomiser olarak görev almaktayım. Dizideki rolüm Hançer ismiyle başrol oyuncusuyum. 2020 ödül aldık İstanbul'da. Ödül aldım. 2021 Antalya'da ödülümü aldım. Şu oyuncu arkadaşlara başarılar diliyorum.
Bu konularla ilgili ödüllerimiz de oldu. Yani kısacası şu ki, yani kimse evladına, kadınına şiddet uygulamasın. Sizler de bizleri destekleyin, takip edin. Bir like 1 lira bile değil yani ücretsiz. Herkes bize destek olsun.
2018'den beri bu projenin içindeyiz. Ödülümüzü aldık. Emrah kardeşimize, Emrah yönetmenimize de çok teşekkür ederiz.
Bu projede çocukluğumdan beri istiyordum bu. Şimdi oğluma bıraktım.
Bu Karanlık Sokaklar Mücadele dizisinde polis rolündeyim. İki sefer ödül aldı bu dizimiz. Hem Antalya'da hem İstanbul'da. Yönetmenim Emrah Almaz'a tebrik ederim.
Öte yandan kadına yönelik şiddetle mücadele konusunun işlendiği yeni filmin 2022 yılında 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde vizyona girmesi hedefleniyor.